Halil, konuşmak istemiyorum.
Yoksa kavga mı ettiniz?
Evet.
Odanda mısın sen şimdi?
Evet.
Yani babanla küstünüz. Bak. Bana sakın ümidini kesme. Güçlük kolaylıkla beraberdir demiştin. Hatırlıyor musun?
Hı hı. Ninemin lafı.
Hı hı. Güçlük kolaylıkla beraber Menekşe. Sakın. Sakın benden uzaklaşma. Bir tek buna dayanamam. Hadi bana bir şey söyle.
Yarın konuşalım mı Halil, ne olur? Kafam hala çok karışık.
Menekşe yine başa mı döndük yoksa?
Yarın konuşalım lütfen.
Tamam canım. Tamam. Sen kafanı topla. Erkenden yat. İyice uyu.
Görüşürüz.
Menekşe. Hiçbir şey düşünme. Bir tek seni ne kadar çok sevdiğimi düşün. Olur mu?
Olur.
Aa!
Ne oldu Süheyla?
Gel anne gel, Allah aşkına gel.
Ne olmuş?
Bilmem.
Aa, bu ne?
Halil'den aldığı paraları buldum, buraya saklamış.
Tuh rezil.
Dünyanın parası. Kaç lira var burada?
Bırak! Bırak!
Menekşe! Yapma!
Menekşe, Menekşe dur.
Kızım!
Dur yavrum yapma. Sakin ol yavrum. Sakin ol kuzum. Eh Hasan, ben sana ne diyeyim? Ne diyeyim Hasan? <laughs>
Oh, Mist.
Was?
Ich hab dich sehr vermisst.
Ich dich auch, Hasan. Wir hätten uns nie trennen sollen.
Du hast es so gewollt.
Hast du Berlin wegen mir verlassen?
Ja, du hast mich sehr geärgert.
Du hast mich auch sehr wütend gemacht. Du hast mich vor meinen Freunden blamiert. Liebst du mich? Liebst du mich, habe ich gefragt.
Hı hı, hı hı.
Ich liebe dich auch.
Biliyor musun? Ben senin canını yerim, yerim.
Zimmerservice.
İyi geceler.
Dankeschön. Einen Moment bitte. Ich möchte ihm etwas Trinkgeld geben.
Nimm aus meinem Geldbeutel. Yuh.
Bitte sehr.
Teşekkür ederim.
Komm, lass uns feiern, dass wir wieder zusammen sind.
Bir daha bana yanlış yapma Helga. Sakın güzelim.
Was?
Şerefe diyorum, şerefe.
Buluşacak başka yer bulamadın mı?
Burası iyidir.
Gidip bir yerde oturalım adam gibi.
Ne konuşacaksan burada konuş.
Şimdi öyle olduk değil mi? Başka gelecek mi var?
Yo, konuş sen hadi konuş.
Kağıt mı vereceksin, imza mı atacaksın, ne yapacaksan yap, boşanacaksın Menekşe'den.
Yok ya, başka derdin.
Mustafa, hasta etme adamı. Paranı aldın, boşanacaksın.
Nerede para? Hani? Yok bende para mara. Para Menekşe'de. Menekşe soydu beni.
Sen ne diyorsun be, kafayı mı yedin?
Kurtulamayacak benden. Kurtulamayacak. Bütün takılar gitti. Onlar ne olacak lan? Bütün paralar koskoca çanta yürüttü kaçtı.
Bana bak, çeki alırken sesin çıkmıyordu. Şimdi bunları mı hatırladın? Ayıp ayıp. Kalıbından utan.
Öz! Kendine gel lan.
Gelmezsem ne olur lan?
Görürsün.
Mustafa, adam ol, yaptığın erkekliğe sığmıyor.
Sen benim erkekliğime laf mı söylüyorsun lan? Ne demek istiyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan he?
Gebertirim lan seni.
He?
Gelme lan! Gelme lan! Ulan! Gel!
Bırak lan!
Bırak lan!
Bırak!
Bırak!
He?
Hırsızlar!
Kim hırsız lan?
Pis hırsızlar!
Ha, kim hırsız? Kim hırsız?
Dağıtırım lan senin ağzını burnunu köpek!
Hey hey hey! Ne oluyor? Be! Yürüyün aracı hadi.
Memur bey vallahi yok bir şey. Vallahi yok bir şey.
Yürüyün hadi, derdinizi karakolda anlatın. Toplumun huzurunu bozmaya hakkınız yok.